Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kamera arkası yepyeni görüntülerini getirdim. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten AVM çekiminden birbirinden güzel yepyeni görüntüleri geldi. AVM'de giden çekimlerden gelen kamera arkası muhteşem paylaşımları ve yeni görüntüleri sizler için bir video haline getirerek paylaşmaya devam ediyorum. Çiftimizden birlikte muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için bu görüntüleri, yepyeni haber ve bilgileri anında iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten gelen yeni görüntülerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.